Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Eray kardeşimin köpeğine bir dişi götürecektim. Ve bendeki dişi de yeni yavrudan çıktığı için onu şimdi götüremiyorum. Bu yedi aylık dişimizi götüreceğiz. Arkadaşlar dişimiz çok güzel. Eren kardeşim biraz şöyle kaldırabilir misin tasmasından havaya doğru? Şöyle bir kafa yapısını falan göstereyim size. Arkadaşlar köpek çok güzel. yedi aylık bir şey tahminen. Yani Eray kardeşimizin de köpeğine çok uyacak bir dişi. Bir de sürü de biliyor. Yani köyde Eray kardeşimiz için de iyi de olur. Bu bozlardan arkadaşlar. Yani beyaz olan bozlar değil, normal bozlardan. Çok da güzel göğüs yapısı filan. İnşallah Eray kardeşimizin köpeğiyle de çok güzel yavrular verecek. Onun tasması çok mu sıkıyor kardeşim?
Abi çekiyorum ya. O yüzden dur.
Aynen.
Orada bir tane ip var.
Aynen bir şey bul takalım da. Gel. Ha, bak o güzelmiş.
Dur.
O çok şey çekiştirdi ya kendini. Gerçekten çok güzel bir boz. İnşallah Eray kardeşimizin köpeğiyle de çok güzel yavruları olacak. Takipte kalın arkadaşlar çünkü biz sürekli çekeceğiz. Yani kızan dönemi olsun ve diğer dönemlerinde filan. Zaten dişi de yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra gelir kızanla. Sizden yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz Eray kardeşimin oraya geçiyoruz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar dişimizi Eray kardeşimizin oraya getirdik. Gerçekten dişimiz çok güzel. Göz sürmesi olsun. Kangallık oranı falan çok yüksek. Yani şu anda şöyle götürelim. Erkeğimizin yanına. Arkadaşlar efsane köpek orada zaten. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. Gel. Arkadaşlar palağın yanına geldik. Zaten palağı uzun zamandır merak ediyordunuz. E, dişimizi de getirdik. Dişimiz henüz enik. Yani yedi aylık filan. Ya ilk kızanda işleriz ya da ikinci kızanda işleriz. Kesinlikle dişimizin kangallık oranı da yüksek. Göz sürmeleri ve kafa yapısıyla zaten bunu kesinlikle gösteriyor. Yaklaştırır mısın biraz kardeşim şey köpeği? Gel. Gel. Gel hadi gel. Dişi olduğunu anlasın. Ya arkadaşlar biz diyorduk boyu kısa ama çok da kısa değil. Erkek de gayet ideal boyu.
Palak. Kardeşim ismi Palak'tı değil mi? Palak. Oğlum. Aslan oğlum benim. Gel. Kardeşim yakınlaştırabilirsiniz onu biraz bunu. Biraz yakınlaştırın. Koklasın, alışsınlar ki birbirine. Kızan döneminden çok rahat eşleşme olsun. Arkadaşlar bu ikiliden gerçekten çok güzel yavrular olacak. Çünkü dişinin göğüs yapısı falan da. Bakın bayağı bir geniş. Dur oğlum dur. O şimdi dişi olduğunu anlamadı galiba. Koklaması lazım. Dişide de erkek tipi var ya. O yüzden biraz tepki gösteriyor. Gel Palak. Gel oğlum gel. Evet arkadaşlar şimdi erkeğimizi bir dişimize yakınlaştıracağız. Yani çünkü birbirlerine alışma süreçleri boyunca alışmaları lazım. Şu anda kokluyor da hani çok da anlamadı galiba dişi olduğunu. Kızım. Bir koklasa dişi olduğunu anlar da. Aferin oğlum, aferin. Şu demiri de şuradan alalım. Köpeğe engel olmasın. Dişi olduğunu anladı. Bir de dişi erkekle temasta bulunduğu zaman daha erken kızan belirtileri gösterir. Eren köpek hakkında ne düşünüyorsun Eren? Nasıl köpek, beğendin mi?
Şey güzel abi, beğendim maşallah.
Köpek kesinlikle çok güzel. Bu dişiyle de zaten güzel yavrular olacak. Kesinlikle. Şöyle kafa yapısını gösterelim arkadaşım. Gerçekten çok güzel bir kafa yapısı var zaten dişimizin. <laughs> Bu bozlardan güzel bir cins yani. Göz sürmeleri falan çok güzel. Kafa yapısı, dişleri ısındı.
Aslında arkadaşlar biz Marla'yı getirecektik. Erkek köpeğimizle eşlemek için. Biliyorsunuz Marla yeni yavrudan çıktığı için geç kalırdı. Ve biz de geç kalırdık. O yüzden bu dişimizi getirdik. Bu dişimizi de zaten anlayanlar bilirler arkadaşlar. Kafa yapısından zaten kangal olduğunu her haliyle gösteriyor. Eray kardeşimize soralım bakalım dişisini beğenmiş mi?
Dişi güzel abi, daha zaten belli de zaten daha yavru.
Aha. Yavru kardeşim o zaten daha iyi olur.
Yani bir iki aya da kızana gelir herhalde.
Kesinlikle. Hem senin için de iyi olur kardeşim yani. Bir de yani sürü bilmesi de çok güzel. Dişimiz yani koyun biliyor, kuzu biliyor. Yani hayvanları biliyor. En azından daha da senin işine yarar yani. Senin köpeklerin de çok güzel olur. Ya zaten uyanık bir dişi de. Güzel de yavru alırsın kesinlikle. Çünkü ikisinin de kangallık oranları çok yüksek. Çok da güzel yavru verirler. Zaten köpeğimizin dikkat ederseniz kuyruk yapısı falan da kalın ve kısa. Ha, bu erkek köpeğimizinki de aynısı. Yani kesinlikle ikisinden doğan yavruları ben çok merak ediyorum. Sizler de takipte kalın arkadaşlar. Ve bu ikili hakkında da yorumlarınızı bekliyoruz. Yani yorum yapmadan geçmeyin arkadaşlar. Sizin için yine Palak'ın yanına geldik. Ve söz verdiğimiz gibi dişimizi de getirdik. Belki de yakın bir zamanda kızan belirtileri gösterir. Çünkü erkek bayağı bir ilgilenmeye başladı dişiyle. Dişi de zaten Eren kardeşimiz çok güzel bakmış. Maşallah ayı gibi olmuş yani, beli meli. Bayağı bir genişlemiş.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, köpeklerimiz birbirlerine bayağı bir ısındılar. E bu arada Coşkun kardeşimiz de geldi.
Merhaba abi, hoş geldin.
Önceki videolardan tanıyorsunuz. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim kardeşim, sağ olasın. Dişimizi beğendin mi? Dişimiz hakkında sen de yorumunu alalım.
İşi bence güzel abi. Tam uyum sağlarlar birbirine.
Aynen, kesinlikle. Ben de öyle düşündüm zaten. Hem göğüs olarak da çok iyi. Zaten köpek de boylu ve oklu. Bu köpek de kalın zaten, enik. E, güzel de yavrular olacak.
Aynen abi, güzel maşallah. Tüy kader ömrü olsun inşallah.
Teşekkürler kardeşim. Artık bu dişi Eray kardeşimizin bize bir yavrusunu hediye eder.
Bir yavruyu vereceğim zaten abi. Sana sözüm var yani.
Yani arkadaşlar gerçekten bu köpeğin soyunu almamız lazımdı zaten. Şimdi zaten olmadı, biz de öbür dişilerimizi de eşleyebiliriz kendisiyle. Ve bu dişimiz de Eray kardeşimize hediyemiz. Güle güle beslesin. Yani çok da güzel yavruları olur ikisinin. Kızım, kızım. Kardeşim biraz daha yakınlaştırır mısın erkeği yanına? Palak gel oğlum.
Kalk kalk kalk. Kalk. Küçük küçük küçük. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeter, ben bunu atarım.